Pek saygıdeğer ve sevgili Arakat Mag takipçileri, hepiniz hoş geldiniz efendim Black Myth Wukong inceleme videomuza. Sayın Poyraz Akyol, sen de hoş geldin.
Merhabalar.
Arkadaşımız oyunu oynadı. İncelemesi yayınlandı sitemizde. Oradan da isterseniz okuyabilirsiniz efendim. Ben dinlemeyi sevmiyorum, okuyarak öğrenen bir insanım diyorsanız arakatmag.art sitesinden Black Myth Wukong oyununun incelemesini okuyabilirsiniz.
Aynen öyle.
Yok ben okumak istemem, dinleyeceğim ve ona göre satın alıp oynayacağım diyorsanız da sizler için bu incelemeyi yapıyoruz şu an. Başlamadan önce hatırlatalım. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Takdir edersiniz ki bu dükkanda kendini böyle döndürüyor. Poyraz'cığım nasılsın?
İyi diyelim, iyi olsun. Sen nasılsın?
Ben deyim, çok teşekkürler. 20 Ağustos'ta çıktı oyun.
Aynen öyle. 6 gün oldu çıkalı.
Tabii öncesinde yayıncılar oynadılar, değerlendirdiler.
Hı hı.
Çok bir bahsedilmedi oyun çıkana kadar aslında sıkıntılarından da iyi olduğu noktalardan da çok, yani yine sürprizli çıktığı güne kadar.
Tabii yani bir de şey de oldu ya, Çin biraz ketum davrandı kod yollama konusunda.
Aynen.
O yüzden çok fazla insan da şey yapamadı yani.
Aynen öyle. Neydi firmanın adı?
Game Science.
Game Science. Game Science'ın ilk büyük oyunu.
Aynen.
İlk ciddi oyunu.
Tabii. Aynen. Çin'in de hatta ilk ciddi oyunu diyebiliriz.
Bunlar aynen öyle. Bunun öncesinde bir oyun çıkartmışlar. Sen söylemiştin ismini ama yani o kadar umurumda değildi ki ismini ezberlemedim bile.
Yani herkes ilk büyük oyunu diye bahsediyor zaten. Muhtemelen küçük bir oyun yapmışlardı. Öyle çok da kayda değer bir ya, oyun değildi sanırım.
Büyük ihtimal. Şimdi oyun üzerine çok spoiler vermeden senin fikirlerini merak ediyorum.
Hı hı. Gene o üstünkörü okey.
Üstünkörü ama. Yani şöyle hani işte beğendiğin yönleri, beğenmediğin yönleri çok üstüne düşmeden, çok üstüne varmadan. Yani şöyle bir sezelim hani sen oyuna sıcak mısın yoksa soğuk musun?
Yo, ben oynasacağım kesinlikle. Ya ben bayağı eğleniyorum oyun oynarken.
Hı hı.
Ki oyun da uzun zaten. Yani bayağı çeşitli, aynen.
Epey bir uzun.
Çeşitlilik çok fazla, oyun uzun, combat zevkli. Bazen bölüm tasarımlarında biraz sıkıntılar yaşanıyor.
Şeyi hı hı. Yol bulmakta mı zorlanıyorsun?
Yani yol bulmakta zorlanıyorum. Haritanın olmaması kötü etkiliyor. Yani şey düşmanlar, yani küçük düşmanlar karşımıza çıkan hep böyle standart bizim light atağımızla combo yapıp öldüreceğimiz düzeyde oluyorlar genelde.
Hı hı.
Biraz orada basite kaçılmış gibi hissediyorum bazen. Ama sondaki bosslara girince güzel hissettiriyor yani yine.
Bu arada bu boss'umsu abiler de geliyor ya bazen. Boss değil ama hani böyle ne derler ona?
Ha, anladım.
Yan boss. Yan boss derler ya, değil mi?
Daha güçlü bossları diyorsun, değil mi?
Yanlış söylemedim.
Yani altta bar çıkmayan ama çok daha güçlü olanları diyorsun.
Yani evet işte şey bu klasik Crucible Knight gibi olanlar.
Hı hı. Aynen. Hı hı.
Ben bir iki tanesini de izledim seni keserken. Bayağı can barları çok yüksek.
Tabii onları kesmek zor mesela. Onlar çeşitliliği biraz arttırıyor.
Şimdi oyunun biz dövüş mekaniklerinden de bahsedeceğiz. Dövüşteki çeşitlilikten de bahsedeceğiz ama zaten hani bir tane boss'un videosunu açıp izlediğin zaman şey diyorsun. Abi bu herhalde bayağı bir gidilecek yol var. Bayağı denenecek şey var. Bu adamlar bunları deneyebilelim diye bizim önümüze böyle bir et yığını göndermişler.
Hı hı. Tabii yani şey gibi biraz da.
O hoşuma gitti.
Level'ını kasıyorsun, yeteneğini alıyorsun. Yeteneğini işte oradaki küçük düşmanlar üzerinde deneyip en sonunda hani boss'a ona göre bir yaklaşım uyguluyorsun gibi bir durum var aslında.
Bu oyunu çıkmasına böyle bir ay, iki ay kala falan, yani o vakte kadar biz ne zaman duyurulmuştu bu oyun? 2 sene önce mi? 3 sene önce mi?
4 sene oldu bu oyun duyurulalı.
4 sene önce, 4 senedir yani 3,5 senede, 3,5 senedir herkes bu oyunun Souls-like olacağını zannediyordu.
Evet, ben dahil. Yani herkes cidden öyleydi.
İyi ki olmamış diyor musun?
Yani olsa reddetmezdim çünkü şöyle, yani oyun sanki Souls-like olarak, yani Souls-like yapmayı kafaya koymuşlar ilk başta.
Hı hı.
Sonra bir şey olmuş ve abi galiba biz bunu yapamıyoruz deyip action RPG'ye dönmüşler.
<laughs>
Çok öyle hissettiriyor çünkü yani inanılmaz fazla Souls elementi var.
Hı hı.
Ben adamların oyuna neden...
Bonfire var her şeyden önce.
Evet tabii.
<laughs> Yo, save noktası ya, karşımıza çıkan her save noktasını bonfire çakması olarak nitelendiremeyiz.
Yani yo tabii canım, yani demeye çalıştım çok fazla Souls elementini barındırıyor olması oyun.
Hı hı.
Yani insanların Souls-like değil mi bu oyun demesine çok da şaşırmamak lazım.
Hı hı. Evet.
Çünkü bir tek yapımcı stüdyo inatla action RPG diyor oyuna. Ha, ha, sen söyle be.
Yani bence hani şey işte bu Lies of P çıktı, çok başarılıydı, o çıktı bu çıktı derken çok fazla Souls-like oyun düşüyor ya piyasaya.
Hı hı, tabii.
Ve sen de diyorsun yani çok fazla aslında element barındırıyor ama adamlar inatla biz Souls-like değiliz diyorlar.
Hı hı.
Belki de şu anda hani böyle bütün oyun etkinliklerinde 78 tane Souls-like, yeni Souls-like oyun fragmanı atılmasaydı üstümüze belki bu oyun aslında Souls-like olarak planlanmıştı. Bilemeyiz bak.
Ha, belki de öyle olabilir. Tabii bu oyun ilk 4 sene önce duyurulduğunda mesela Elden Ring daha çıkmamıştı. 4 sene önce bu oyun duyurulduğunda belki de bu oyun cidden bir Souls-like olacaktı.
Hı hı. Hı hı. Yani oyun motorları o kadar gelişti ki insanlar artık tek başına 2,5 ayda oyun yapabiliyor.
Tabii.
Bu yüzden de dehşet piyasa, dehşet <laughs> oyun kaynıyor yani, kum gibi maşallah.
Evet.
Ve hani her etkinlikte geçtiğimiz Elden Ring çıktığından bu yana geçtiğimiz her etkinlikte en az 3 tane Souls-like oyun duyuruldu.
Kesinlikle evet. Yani hepsinde bir tane görüyoruz.
Hani belki Biz de bu keşmekeşe katılmayalım. Hani bizi bu kervandan bilmesinler diyerek belki son dakikada bir strateji değişikliğine gitmiş olabilirler.
Olabilir. Yani sadece benim gözüme çarpan bossları bir Souls-like boss'u kadar zor hissettirmiyor. Onun dışındaki çoğu elementi bence bir Souls-like oyun.
Bosslara geleceğim, konuşacağız onları.
Hı hı.
Şimdi bu dakikadan sonra oyunla alakalı spoiler vereceğiz. İzleyicilerimizin haberi olsun. Peki Poyraz, oyunun hikayesiyle alakalı hiç kimse hiçbir şey bilmiyor. Yani belki de çok önemsemiyorlar.
Hı hı.
Oynanışı ön planda olan bir oyun olduğu için. Biz böyle oynayanı etkileyen, içine çeken, daha çok oyuna bağlayan bir hikayesi var mıdır Black Myth Wukong'un?
Böyle oynadıkça içine çeken kısmına çok şey yapamıyorum hani. Beni o kadar çekmedi. Ama hikaye Journey to the West isimli bir klasik Çin romanından aslında geliyor.
Roman mı bu yoksa mitolojik bir eser mi?
Bildiğim kadarıyla roman. Bu yazılmış bir eser yani.
Ya destan, adamların destanı falan değil yani bu. Çünkü tanrı ya bildiğin bu hani maymun.
Yok, bu Sun Wukong ilk defa 16. yüzyılda yazılan bu hikayede ortaya çıkıyor.
Hı.
Ki Sun Wukong bizim oyunun açılışını görmüştür diye düşünüyorum. Hani bu incelemeyi izleyenler de. O görkemli açılışta bizim ilk kontrol ettiğimiz karakter Sun Wukong zaten.
Hı hı. Bulutların üzerindeyim diyen abi.
Aynen, aynen.
Evet.
Bu abimiz tabii tanrı seviyesine ulaştığı için özel doğuyor tahmin edilebileceği gibi. Çiçek ve Meyve Dağı diye bir dağda doğuyordu sanırım.
Evet, dağından da bahsediyorlardı o sahnede. O sahneyi ben de şey yapıyorum, bayağı bayağı kişiden izledim.
Aynen.
<laughs>
İşte kendisi ormana atılıyor. Kendi işte ırkıyla, maymunlarla falan böyle gezinirken bir tane şelale görüyorlar. Bu şelalenin arkasındaki gizemi merak ediyorlar. Ondan sonra bizim Sun Wukong'umuz bu şelalenin arkasına geçip oradaki gizemi ortaya çıkarıyor ve diğer maymunlar tarafından Maymun Kral unvanını kazanıyor.
Çok iyi.
Bu ona yetmiyor tabii ki. Ölümsüzlük, güç ve bilgelik arayışına giriyor. İşte bu dövüş stillerini öğreniyor. O bizim oyunda kullandığımız bu sopanın kullanımını öğreniyor. 72 tane dönüşüm saldırısını öğreniyor ki 72 tane olmasa da biz oyunda bayağı bir dönüşüm saldırısı var.
Hı hı.
Biz de onları görüyoruz.
Evet, evet.
Bu bulutlar üstünde süzülme yine oyunun açılışında, bu da o zamanlarda kazandığı bir yetenek.
Bunların hepsi hikayeden gelme ha?
Tabii, aynen.
Bayağı sadık kalmışlar yani.
Tabii başlangıcı inanılmaz sadık zaten ki gördüğümüz tanrılar da sadık.
Ya bu arada bir şey söyleyeyim mi zaten? Yani bu hani adamların antik kültürüyle alakalı bir hikaye ya, sadık kalmasınlar da göreyim. Yani ha,
Tabii bir de Çin'de sadık kalmazsan göreyim. Asıl Çin'de olması biraz şey yani.
topa tutarlar adamı yani.
Aynen.
Hani sonuçta milli değerdir.
Tabii canım kesinlikle. Yani bir İskandinava falan bunu yapsan bu kadar eleştirmezsin belki. O adamlar çok umursamıyor genelde. Yani dünya alem umurlarında değil de Çin'de yaparsan yani tatsız olabilir.
Yani.
Devamında da şey oluyor işte. Bizim Wukong'umuz tanrılara bir noktada meydan okuyor. Cennet tanrılarına. Cennet tanrıları da Wukong'un çok güçlü olduğunu fark ettiği için tamam abi hani ortalık karışmasın biz sana barış teklif edelim. Sen at bakıcılığı yap diyor cennette Wukong'a.
<laughs> Evet.
Wukong da çok sinirleniyor. Daha da çıldırıyor ve direkt cennet tanrılarıyla savaşmaya başlıyor. Ki bunun ilki de zaten o açılışta gördüğümüz şu an ismini hatırlamadığım bir boss var. İsimleri hatırlamakta çok zorlanıyorum. Alışık olmadığımız bir şey olduğu için.
Hı hı. Hı.
O da mesela Sun Wukong'un yakalanmasına yardım eden tanrılardan biri.
Main villain mı hikayede?
Evet. Aslında öyle.
Ben çok belli ediyor zaten.
Çok da şimdi şey yapmayayım ben bunu.
Tamam, hikaye dair çok spoiler vermeyelim.
Çok deşmeyeyim orayı. Ben genel hatlarıyla şey mitolojiyi anlatayım da hani insanlar merak eden varsa diye. Evet.
Yani eğer çok merak ediyorlarsa yorumlara yazsınlar.
Hı,
Bunu biz ekstra bir video olarak da seslendirebiliriz.
tabii gerekirse anlatırım aynen.
Hani hikayesini anlatırız, sorun değil yani.
Devamında da zaten savaşın biz o abiyi yendikten sonra kuş olup uçarken orada bize Buda müdahale ediyor. Bizim bütün şeylerimizi alıyor. Güçlerimizi alıp
Bize el vermiş bu da normalde.
eli alıyor.
Değil mi? Heh, ele alıyor bizden.
Aynen. Yeter diyor.
Nefes vermiş bize. Bizden alıyor onu.
Evet.
Ondan sonra ruh çekilince vücuttan daha hapsoluyoruz.
Sonra bizi dağa hapsediyor. 500 yıl boyunca o dağa hapsoluyoruz.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu arada güzel bir başlangıcı var yani.
Evet.
Kötü bir başlangıcı yok. Orada zaten dövüş mekaniklerini falan da hikayenin başında orada öğretiyor.
Çok ufak da olsa öğretiyor.
Ondan sonra
Çok da öğretmiyor aslında ama yani bir light atan var.
ya işte skill kullanma.
Bir de aynen şeyin var diyor.
Aynen.
Heavy atan var diyor.
Aynen.
Hiçbir şey anlamadan dövmeye çalışıyorsun orada. Zaten can barın bile yok orada savaşırken.
Oyun ama kolay bir oyun zaten.
Ya çok zor değil ya. Bazı bosslar yine zorluyor tabii de.
Şey soracağım sana. İki veya üç ana başlıkta. Aslında tek tek sen zaten onları yanıtlayarak gidersin. Bir, kombattaki çeşitlilik.
Okey.
Bunu merak ediyorum.
Hı hı.
İki, benim en çok dikkatimi çeken şey oyunun kostüm tasarımları.
Kostüm tasarımlarıyla başlayayım ilk o zaman.
Çünkü Wukong'u giydirmek aşırı keyifli gözüküyor. Üç de boss çeşitliliği. Yani şöyle, oyunda çok fazla boss var. Hatta internette de şey oldu, gündem oldu.
Hı hı.
82 tane boss'un nasıl yerleştirdiniz bu oyuna diye.
Şeyi merak ediyorum ben. Gerçekten hayvanat bahçesine gidip aa bu da varmış, şu da varmış, öteki de varmış diye bütün hayvanları alıp boss mu yapmışlar? Yoksa gerçekten seni şaşırtan, yani güzel tasarlamışlar dediğin bir boss'la karşılaştın mı? İstediğinden başlayabilirsin.
Boss'a çok şey yaptın. O zaman oradan başlayayım ben. Dediğin gibi zaten 81 ya da 82 tane boss var oyunda. Çoğunu gördüğümü düşünüyorum ben bossların. Daha şu ana kadar bir tane bile tekrar düştüğünü görmedim bossların.
Bu güzel.
Bu bence bayağı önemli bir şey. Yani mini boss da olsa ana bosslar zaten tekrar düşmez de.
Yani
Herhangi bir mini boss da henüz tekrar düşmedi oyunda.
şöyle Elden Ring'e başlıyorduk. Limgrave'den çıkmadan aynı mini boss'tan 3 tane falan kesiyorduk herhalde.
Tabii kaç tane Tree Sentinel kestik biz oyunda ki DLC'de de kestik mesela.
Yani. Yani.
Bu bence en önemlisi. İkincisi, hı,
Şaşırtan bir şey var mıydı senin peki boss'la? Yani şöyle, ulan ne tasarlamışlar be. Bu arada sadece dış görünüş olarak da demiyorum.
anladım anladım.
Koreografi olarak da söylüyorum. Hani
Koreografi olarak şey boss'u çok iyi. Bunu zaten fragmanlarda gördük. Ejder boss'u çok iyi. Beyaz Ejder.
Beyaz Ejder ve aynen karlı map'teki.
Aynen. Bir buz gölünün üstünde savaştığımız Ejder boss'u çok iyi. Ama yani bir şey o klasiğidir artık. Yani Souls oyunu klasiğidir. Kamera sorunu tabii ki var.
Çok büyük değil mi?
Yani çok büyük ve ejder mesela etrafında dönmeye başlıyor senin. Kamera onu takip edecek kadar hızlı dönemiyor. Bir afallıyorsun. Ejderi göremiyorsun. Sana vurmaya devam ediyor ejder falan. Böyle saçma kamera hataları oluyor bazen.
Peki sen o meşhur gameplay fragmanındaki gibi böyle sopanın üstüne binip yükselip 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 sonra zıbam diye ejderhanın kafasına geçirdin mi sopayı?
Tabii canım, onu yaptım. Yaptım yaptım.
Geçirdin. Tebrik ederim.
O savaşa girdiğim gibi direkt onu denedim yani. Aha bunu yapma fırsatı dedim.
Tebrik ederim. Tatmin ediyor ya. İzlerken bile tatmin ediyor.
Ben o fragmandaki gibi tek atamadım. Ama yani bir vurduk.
<laughs>
Güzel bir vurduk. İyi hissettirdi.
İyi, eline sağlık, eline sağlık. Kostüm, kostümler.
Kostümler çok iyi. İnanılmaz iyi kostümler var. Yani
Kaç çeşit kostüm var? Bir alt kostüm, üst zırh, bir de surat, kafa zırhı var değil mi?
aynen kafalık var. Göğüslük, kolluk bir de şey işte pantolon. Aa, bacaklık falan. Ne denirse artık.
İstediğin kostüm mü kullanıyorsun oyunda yoksa statı yüksek olan kostüm mü?
Statı yüksek olanı kullanıyorum ama zaten genelde, yani genelde demeyeyim, şöyle oldu. Hep statı yüksek olan daha güzel görünen kostüm oldu şu anda.
Çok iyi. Bak bu çok iyi.
O yüzden bir şey olmadım yani. Ah bu da çok güzel görünüyordu. Statı düşük moduna daha henüz girmedim ben.
Güzel. Güzel. Benim oyunlarda en çok yaşadığım sıkıntılardan biridir bu çünkü.
Tabii önemli bu arada ya. Karakterin güzel görünmesini istersin.
Şey moda oldu şimdi artık ekliyorlar oyunlara. İstediğin kostümün görünüşünü seçiyorsun ama ötekinin statları geçerli oluyor falan.
Ha evet, o çok güzel bir özellik mesela.
Yani bunda da belki vardır diye sorayım dedim.
Yok, öyle bir özellik yok.
Peki yetenek, dövüş mekanikleri. Çünkü tek bir tane sopamız var, anladın mı? Hani insan dışarıdan bakınca bir God of War'da düştüğümüz hataya düşüyoruz yine yani.
Hı hı.
Ulan bir tane balta var, bununla ne yapabilirsin ki demişti ya millet.
Hı hı.
Sonra görmüşlerdi baltayla neler yapıldığını. Şimdi burada da bir tane sopa var elimizde. Bir tane maymun oynuyoruz sonuçta. Kestiğim bossların yerine geçebildiğini falan biz zaten görmüştük fragmanlarda daha önceden de.
Hı hı.
Benim merak ettiğim. Şimdi ilk bu gameplay'ler çıktığında bir baktık 4 tane skill seçiyormuşsun abi. Ve onları kullanıyorsun bütün fight boyunca.
Aynen.
Şimdi bu biraz şey geldi bana. İlk oynanış fragmanlarında adam 22 tane yetenek kullanıyordu ve hani alttan seçmiyordu ya.
Hı hı. Aynen.
Bir tık kandırılmış hissettim ben. Sende de oldu mu bu? Çeşitlilik senin için yeterli mi?
Çeşitlilik yeterli değil bence. Skill'ler konusunda özellikle yetersiz.
Tamam.
Ve şöyle bir sıkıntı var.
En çok korktuğum şey bu zaten benim bu oyuna dair.
Daha kötüsü bence oyuna başladığın skill'ler en iyi skill'lerin. Sonradan aldıkların şey olmuyor yani.
Al işte.
Yerini doldurmuyor. Yani mesela bir tane kayaya dönüştüğün peri atmanı sağlayacak bir skill var. Ama o kadar gereksiz ki onu kullanmak.
Hı hı.
Yani hiçbir işe yaradığını görmedim daha. Ben daha kullananı görmedim.
Ya boss durduran skill var ya oyun başında.
Boss, ya aynen yani boss durduran skill var. Tabii.
Bundan daha güçlü ne verebilir ki sana?
Senin klonlarını spamlayan skill var mesela.
Hani ya o ne hadi neyse de bu arada boss'un stun'ı bayağı uzun sürüyor.
Tabii o sen o şeyde vurmazsan yani vurmazsan bayağı 5-10 saniye bekliyor orada.
Bayağı ya. Hani şöyle ağır atak yapmak için altta bir yuvarlak dolduruyorsun ya.
Hı hı.
O arada iki ağır atak yapar mısın o arada?
Orada şeye bağlı işte. Şimdi 3 tane stance'in var ya oyunda senin. Bir tanesi normal sopanı çevirip bam diye kafasına vurdun.
O klasik klasik. Ha, İlk stance'i diyorum ben.
Aynen.
İlk başladığın stance'i.
İlk stance.
Hı hı.
Ha, ben ilk stance'e çok fazla genelde şey verdim. Skill pointlerimi verdim. O yüzden mesela benim o odak barlarım daha hızlı doluyor ilk skill'de.
Hı.
Ben iki barı çok rahat doldurup vururum. Ama çubuğun üstüne çıktığıma ben o kadar vermedim. Mesela onunla yapamam onu.
Ama biraz bekletiyor ya.
Ya eğer ona göre skill verirsen tabii.
O yükseldikçe hasar artıyor mu?
Aynen.
Güzel.
Hem hasarın artıyor hem menzilin artıyor.
Menzil evet, menzili fark ettim. <laughs> Menzil bayağı artıyor.
Zaten yani evet menzil saçma sapan artıyor.
Şimdi istersen oyunun bir tık şeylerine, dramalarına gelelim.
Buyur.
Şimdi bu oyun çok oynandı. En çok oynanan ikinci single player oyun oldu Steam'de. Belki geçmiştir şu anda.
Birinci en çok oynanan single player.
Ha, birinci oldu mu? Heh,
İkinci en çok oynanan oyun.
tamam, hayırlı olsun. Satın alanların çok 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 büyük bir kısmı Çin'den.
Hı hı.
Onun grafiklerini paylaştılar insanlar. İnsanlara izin verilmiş. Hani İşte bilgisayarınız müsaitse, satın aldıysanız bize bunlarla alakalı belge verin.
Tabii aynen.
Biz pazartesi günü izinlisiniz, gelmeyin, gidin oyun satın alıp oynayın diye.
Hı hı.
Çok ucuz bir pazarlama yöntemi değil mi bu sence ya?
Bu bayağı şey gibi ya artık. Bilgisayar almaya gittiğinde şeyi sorarsın ya. GTA 5 açıyor muyu sorarsın ya. Yani Çin'de de şey mevzusu var şu anda.
Yani
Bilgisayarların üstüne Black Myth Wukong'u açar gibi bir etiket yapıştırıyorlarmış artık. Hani öyle bir seviyeye gelmişler.
şeyi geçmedik mi ya biz reklamcılıkta artık? Hani sigara paketlerini ezip içilmiş gibi gösterip sokağa dağıtma devrini geçmedik mi ya? Hani bir 60-70 sene oldu abi, artık insanlar öyle bir ürün yerleştiriyorlar ki bir internet platformunda oynayan bir diziye sen fark etmeden gidiyorsun alıyorsun onu yani.
Geçememişiz demek ki. Tabii canım aynen.
Hani insanlara izin verip gidip şunu satın alın da hadi belki Avrupa'daki Amerika'dakiler de satın alırlar demek nedir yani? Bir ikincisi, bununla uğraşacağınıza kadar keşke oyunun bugs'ız çıkmasını sağlasaydınız, değil mi?
Hadi bakalım. <laughs> Evet.
Yani bu kadar pazarlamaya, PR'ın üstüne düşüneceğinize, ki bu arada çok bu düşüne düşüne bunu düşünmüşler, çok kötü. 4 sene geliştirilen bir oyunun ben bosslarının hareket etmemesini kabul edemem ya.
Tabii canım yani şey ciddi sıkıntı. Bak yani optimizasyon olsa okey dersin hani. Çünkü gün ya yine demezsin tabii aslında ama günümüzde herhangi bir oyun optimizasyon sıkıntısı yaşamadan çıkmıyor ya. Çok şaşırılacak bir durum değil.
Alıştık alıştık en azından.
Aynen.
Ha, tamam demezsin de dersin ki ha bunlar da aynı haltı yemiş dersin yani.
Aynen. Bunlar da aynı alt yemiş ve ilk oyunları okey deyip geçersin. Ama yani sen çoğu oynanış temelini boss dövüşleri üzerine kurup sen o bossları hareketsiz bırakıyorsan bu çok ciddi bir sıkıntı.
Bir de burada iki şey var dikkat edilmesi gereken. Bir, şimdi bir firma oyun firması olarak kurulup biz oyun yapacağız dediğin zaman şey canlanıyor herhalde insanların kafasında. İşte emekli olmuş servis şoförleri, ondan sonra işte bir adı dayı züccaciye dükkanını kapatmış gelmiş. Arkadaşlarıyla ortak olmuşlar, anladın mı? Bir oyun firması açmışlar ve oyun yazılımı yapıyorlarmış gibi davranıyor insanlar.
Hı hı.
Hayır abi, gayet tecrübeli bir adam getirilir, bu şirketin başına konur.
Tabii canım Tencent'in başındaki adamlar geldi ya.
O adam yani
Bunlar şeyi bilen insanlar.
çok başarılı, bu işi daha önce yapmış prestijli insanlar işe alınır. O insanlar bu oyunu geliştirir. Ondan sonracığıma ve stratejisini de yine profesyonel insanlar belirlerler. Hani şirket dün kuruldu da 10 yaşında çocukları almadılar şirkete çalıştırmaya. Yani bugün Türkiye'de hadiye dünyanın parasını yağdırıp ben bir oyun firması açıyorum desen ki gerçekten çok para yağdırman lazım.
Hı, tabii yani. Hı hı.
Yani yüzlerce, binlerce kalifiye insan bulursun.
Tabii kesinlikle. Yani evet dediğin gibi öyle bir mevzu var.
Ki düşün yani.
Sanki hiç bilmeyen bir insan grubu bu oyunu yapmış gibi davranılıyor ama yanlış yani. Bu insanlar tecrübeli. Bu insanlar yazılımcıydı. Sadece tek tecrübesizlikleri şundan. Hani bu insanlar bir projenin başında olmadı şu ana kadar.
Tek buradan hani bir şey yapılabilir.
Yani bir o var. Bir de şeyi söylemek istiyorum ben. Bütün işçilere pazartesi günü izin verebilecek kadar gözünü kararttıysa bir devlet bu oyuna inanılmaz destek olmuşlardır.
Hı hı. O zaten.
Bak bak yani öyle böyle değil. Hani bayağı destek olmuşlardır. Ha, bu oyunun sana şöyle söyleyeyim %80'ini büyük ihtimal Çin yaptı.
Tabii canım, ciddi fonlanmıştır bu oyun ya. Çin devletinden ayrı bir şey yapamazsın ki zaten.
Yani ki hani şöyle söyleyeyim, pazartesi günü Çin'in nüfusu ne kadardı? 1 milyarı geçti değil mi? 1 milyarı geçik nüfusu var.
Yani tabii.
Yani Çin'de pazartesi gününü izin yapmak yerine bu kalitede 8 oyun daha yapabilirsin hani.
Yani aynen, yani işçin de fazla senin zaten yani.
<laughs> Hani şöyle yani o bir de o kapanan dükkanların parasından bahsediyorum. Hani yani 4 tane daha oyunluk da zarar etti herifler, anladın mı?
Hı hı.
Pazartesi memleketi kapattılar çünkü yani.
Aslında evet.
Hani o yüzden ben bilmiyorum. Ben bu olumsuz taraflarının daha ağır bastığını düşünüyorum oyunun. Hani sen
Ya boss tarafını şu an çözdüğüm için ben mutluyum en azından. Onun da çözümünü söyleyeyim hani.
<clears throat> nasıl çözdüğünü de söyle de insanlar şey yapsınlar.
Tabii oynayan varsa ve yaşayan varsa eğer sistem dilini ve saatini İngilizceye alırsanız sorun çözülüyor. Çok garip bir şekilde.
Bunu biz çözüyoruz. Çünkü bizim işimiz oyun oynamak değil.
Aynen tabii. Aynen.
Oyun yani neyse ya. Şu anda fiyatı nedir oyunun platformlarda? Hem PlayStation'da hem bilgisayarda.
Şöyle söyleyeyim. Steam'de 60 dolara satılıyor. 2000 liraya yakın bir fiyat sanırım.
Hı hı.
Epic Games'de 1500 lira. PlayStation'da da 2500 lira oyun. Xbox'a çıkamadı.
2500 lira. 2500 TL verip bir oyun alıyorsun ve oyunda boss kesebilmek için dili değiştirmen lazım ya.
Daha önemli bir sorun söyleyeyim.
Hı.
PlayStation'ın grafikleri o kadar kötü görünüyor ki
Yapma. Vallahi mı?
bilgisayarın orta ayarları şeyden daha güzel görünüyor. PlayStation'daki grafiklerden.
Genelde hep orta ayarına denktir ama hep zaten bilgisayardaki oyunların öyle değil miydi ya?
Aslında öyle olması gerek.
Valhalla'da da öyleydi yani.
Ama low'u gibi şu anda bilgisayarın.
Ay.
Hoş değil yani bu.
Ben ilk sende gördüğümde ben bu oyun PlayStation'da oynanır demiştim.
Ben de öyle düşünüyordum. Ama demek ki öyle değilmiş.
Vay arkadaş.
Optimizasyon anlamında sıkıntısı yok yani, şey anlamında mesela bilgisayardan bence rahat oynanabilir oyun. Ben 3060'lı bir laptop'tan oynuyorum.
Bilgisayardan yayın yapan birini izleyip ben bu oyunu PlayStation'da oynarım deyip PlayStation alan var mıdır acaba?
<laughs>
Varsa geçmiş olsun.
Evet değil mi? Geçmiş olsun onlar için.
Seni çok engelledi mi peki bu oyun kıran hatalar? Şununla da konuşalım. Hatayı bitireceğim artık sana son bir soru sorup.
Hatalar ben 6-7 kere falan yaşamışımdır herhalde. Bir tanesi çok büyük bir hat yani, o cidden çileden çıkardı beni.
Hı hı.
Chapter 2'nin bir tane secret boss'u var. Bir NPC ile konuşup boss alanına inmen gerekiyor. Boss'u yarı cana düşünce de NPC yanına gelip sana yardım ediyor. Olay bu şekilde.
Hı hı.
Ben ilk denememde boss'u kesemedim.
Hı hı.
Cursed you Bale diye atlıyor değil mi?
Aynen.
<laughs>
Shrine'dan tekrar başladıktan sonra gittim. Can yarıya indi. NPC yanıma gelmedi. Ben dedim Allah Allah, burada bir iş var. Boss'un canını bitirdim ama ölmedi. Ben dedim herhalde daha önce olan hatalardan biridir. Bir daha deneyeyim. Yine ölmedi. Yine ölmedi. Sonra dedim bu ne yani? Reddit'i falan araştırdım. Oradan sağ olsun yazmışlar. Çok garip bir şekilde Türklerde yaşanıyor bu hata şu anda sadece sanırım. En azından bu boss özelinde.
Ya da biz oyunları o kadar pahalıya satın alıyoruz ki diğer insanlar hatalardan bahsetmiyor da olabilir.
O da olabilir, evet.
<laughs> Şimdi biz de direkt bir oyuna girince bir isyan hazırlığındayız değil mi? Hani yılan ilk hatanda işte görürsün falan diye.
Değil mi?
Yok abi yok, olması gereken bu ya. Yurt dışında da 60 dolar az bir para değil ya.
Tabii canım, 60 dolar az değil kesinlikle.
Yani bir tık rezil oldular bir tık. Ve hani az önce saydığımız iki sebep de bir oyun firmasına hani haklı çıkarmamak için geçerli iki sebep bence. Bir, dediğim gibi hani emekli öğretmenlerden kurmuyorlar bu ekipleri.
Hı hı.
İkincisi de devletin dehşet yardım ettiğini düşünüyorum ki yani çok büyük ihtimalle yardımcı oldular. O dediğim oyunun yarısından fazlasını yapmışlardır yani.
En azından ufak da olsa bir aynen. Yani ufak da olsa bir dokunulmuştur en azından. Hani şey yapıyor olabilirler. Black Myth Wukong'un başarısına göre sonraki Çin yapımlarına tamamen destek açıklayacak olabilirler belki. Onu göreceğiz artık ilerleyen senelerde.
Ya dünyada gündem oldu oyun. Ama şöyle, Çin'deki insanlar satın aldı diye gündem oldu. Hani hala satışlarda inanılmaz bir artış var mı Avrupa'da veya Amerika'da?
Olması lazım, evet. Hala artıyor satışları.
İyi, arttıysa iyi. İlk gün yamasıyla düzeltebilecekleri pek çok şeyi düzeltmediler.
Yani ilk gün yaması gelmedi oyuna.
Yani şöyle mi olacak bu oyun? Bu oyun şöyle olacak büyük ihtimal. Ben sana söyleyeyim. 2026 senesinde şey çıkartacaklar. Black Myth Wukong, işte Monkey Liberty diye bir DLC çıkartacaklar.
<laughs>
Genişletme paketi. Ondan sonra abi 2.0 modumuzda oyunu düzelttik, artık bosslar size vuracaklar diye bu açıklama yapılacak. Millet de böyle alkışlaya alkışlaya, peh ulan ulan bu DLC'ye yılın oyunu ödülü mü versek lan falan diye, anladın mı?
Hı hı.
Öyle olacak büyük ihtimal.
Yo, ben bir ay içinde düzeltirler diye düşünüyorum. Yani öyle de ümit ediyorum aslında. Çünkü
Bu mevzular da seni buluyor hep.
ya evet <laughs> biraz üzücü yani.
<laughs> Bu mevzular hep seni buluyor.
Starfield'da da aynısını yaşamıştım ben.
Evet. Bak ben şimdi mesela Outlaws oynuyorum hiç yani ilk gün yaması yok.
Yani
Sıfırıncı gün yaması bile yok. Ama <laughs> hiç bak görmedim.
işte ne güzel. Bize nasip olmadı.
Olsun be abi işte. Ama sen oyun oynuyorsun. Ben Ubisoft'un yaptığı şeyleri oynuyorum işte.
Hayda.
Eklemek istediğin bir şey var mı?
Eklemek istediğim yani şunu diyeyim son olarak. Yani böyle Hafif hafif bosslar kestiğiniz, böyle etrafta küçük düşmanları öldürmeyi sevdiğiniz, çok sizi zorlamayacak oyunları seviyorsanız, kenarda da böyle bir paranız varsa bence bir şans verin diyorum ben oyuna. Her türlü
Ne kadar bir para? Tekrar bir bahseder miyiz? Kenarda olması gereken paradan.
yani yani ne kadarsa artık <laughs> onlarda ne kadar para varsa.
<laughs> Kenara sığmaz oğlum o para.
Ya bu devirde oyun tavsiye etmek de zor çünkü yani direkt alın oynayın diyemiyorum ben, demem yani.
Ya, aynen öyle. Ya işte maaşlı çalışansanız alın abi. <laughs>
Aynen, en doğrusu bu galiba.
Eğer senede 2-3 oyun alıp bitiriyorsanız alın oynayın. Yani
Evet.
ama bir yama beklesinler bence.
Yama beklerlerse daha iyi olur ama şöyle bir şey var yani PlayStation durmadan fiyat güncellemesi yapıyor. Dolar kuru artar mı artmaz mı belli değil. Yani o yüzden hani o da biraz tatsız. Daha pahalıya da alabilirler oyunu şu an olduğundan. Bilemiyorum <laughs> tamamen şeye bağlı yani.
Yani bilemiyorum. Bu riski göze de alabilirsiniz. Hani ben bunu bu fiyattan alayım, belki yarın bir gün düzeltirler diye de satın alabilirsiniz. Ya da şey de diyebilirsiniz. Bozuk muza 3 lira vereceğime taze muza 5 lira veririm de diyebilirsiniz.
Ha, aynen o da olabilir.
Tercih size kalmış. Bir sonraki videomuzda da yine Poyraz'la birlikte belki Uğur da gelir, belki Ali de gelir. Star Wars Outlaws konuşacağız.
Aynen öyle.
Aşık olduğumuz sevgili firma Ubisoft'un, sevgili oyun firması Ubisoft'un yeni oyununu konuşacağız. Bir sonraki videomuzda da onda da umarım bizlerle olursunuz. O zaman görüşmek dileğiyle, dediğim gibi abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Herkese güle güle.
Görüşürüz.